on üç Mart iki bin yirmi beş Perşembe. Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Yükselen yeni sekülerleşmenin sorunu cehalet. B. on dokuzuncu asrın yükselen pozitivizmi ve bilimciliği ister istemez sert bir sekülerleşme dalgasını beraberinde getirdi. Bu yüzyılda sekülerleşme özellikle bilimin, dini, kamusal alanın çeşitli kısımlarından dışa itmesinin neticesiydi. Batılı ve batılılaşma yolundaki toplumların kaymak tabakasında bilime olan inanç, Tanrı'ya olan inancın yerini aldı. Artık insanlar Cebrail ve Mikail'e değil, nötron ve protonlara inanıyordu. Hatta bu bir inanç meselesi midir diye sorgulayan da çıkmamıştı henüz. Zira insanların temel eğilimi ve kabiliyeti inanmaktı. Böyle bir dönemde temel her şeyin pozitivist olması beklenemezdi ve zaten öyle de olmadı. Ruhçuluk, ispiritizma derken teosofik hareketler ortaya çıktı. Bizde en olgun meyvesini Bedri Ruhselman olarak veren bu hareketler neredeyse istisnasız olarak okumuş yazmış, bilimsel eğitim almış insanların meşgalesi haline geldi. Bu dönemde metafizik bir ihtiyaç olarak görülmekte ve ona olan yaklaşım yine bilimsel şekilde ifade edilmekteydi. Radikal pozitivizmin insanlığa verdiği zararın bizzat pozitivistler tarafından da ortaya konulmasıyla birlikte, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ruhçuluk ve ispiritizma yoğun şekilde propagandası yapılan şeylere dönüştü. Burada mutlaka altı çizilmesi gereken husus, bu dönemin teosofi müptelalarının da ruhçularının da ispiritizma ile uğraşanlarının da hepsinin istisnasız olarak iyi eğitimli ve temel eğitim noksanı olmayan, hatta pek çok sofistike zevk sahibi insanlar olduğudur. Bir kısmı Bedri Ruhselman ve Doktor Erol Sayan gibi hem tabip hem musiki şinas, bir kısmı koleksiyoner, bir kısmı ise ciddi iş adamıdır. Bununla birlikte metafizik her birisi açısından cazibeli bir sahaya dönüşmüş, bilimin ve pozitivizmin imtihan veremediği ruhlarına burada tatmin aramışlardır. seksenlerle birlikte yükselişe geçen neokonservatizme ve yeni dindarlık tiplerine karşı birkaç yıldır yeniden yükselişe geçen bir sekülerleşme dalgası var. Bu bir jenerasyon meselesi. Artık seküler olmayı öz tanımının bir gerekliliği olarak gören bir kitle var. Fakat bu yeni yükselen sekülerleşmenin en mütebariz özelliği, on dokuzuncu yüzyıl sekülerleşmesi aksine oldukça cahil bir kesime etkisini almış olmasıdır. Rica ederim bu noktada cehaleti diplomayla izale edebileceğini zannedenlerden olmayınız. Cehalet bir başka şeydir, diplomasız olmak bir başka şey. Ciddi manada temel eğitim eksikliği, dahası dünyaya yönelik hiçbir sabite geliştirememiş olmak gibi temel sıkıntıları var bu yeni seküler dalgaya kapılanların, kendisini böyle tanımlayanların.
Ece Gürel isimli genç kadının Belgrad ormanlarında hiçbirimizin anlam veremediği şekilde can vermesi sonrası tartışılan meselelerden birisi de Ece Gürel'in cadılık eğitimi almış olduğu iddiasıydı. Cadıyı nereden bulmuş da cadılık eğitimi almış Allah aşkına? Merhume Ece'ye mahsus bir keyfiyet değil bu. Yükselen yeni sekülerlik bir yandan cahilken bir yandan kendisini sekülerleşerek elitleştirecek kurbanlarına böyle hazlar teklif ediyor. Kadın koskoca mimarmış kardeşim, o mu eğitimsiz demeyin. Genel olarak bu jenerasyon eğitimsiz. Gün sonunda yüz yıl önce bu işlerle uğraşanların insan kalitesine dönüp bakıyorsunuz ve günümüzde bu işlerle uğraşanların, sosyal medyada bu işin oyununu oynayanların insan kalitesine bir bakıyorsunuz, mukayese edilemeyecek kadar geri gidildiğini görüyorsunuz. Yükselen yeni sekülerleşmenin sorunu cehalettir. Heves ettiği şeylerin ne olduğunu bilmeyen heveskarlar sürüsünün neye itiraz ettiğini bilmeden dinle kavga ettiği bir melhamedir bu. Geçtiğimiz yüzyılın sekülerleri gerçek anlamda dinle karşılaşmış ve bu dine karşı reaksiyonlar ortaya koymuşlardı. Şimdikilerin karşı her şeyi oldukları ve itiraz ettikleri bir din de yok. Havaya doğru heveskârane, cahilce bir sekülerleşme.